İlmidir, bilgisidir. فَلَا تَمْتَرُنَّ biha, ondan şüphe etmeyin. وَاتَّبِعُونَ, bana tabi olun diyor Allah. Hâdâ sıratun müstakim. Doğru yol budur. Şimdi bu ayette pek çok konular var. Bunları deşifre etmemiz lazım. Size anlatmam lazım. Ama kaç dakikamız var? Ha? yirmi dakika var mı? Ey, o zaman bir şeyler yaparız. Bir şeyler sıkıştırırız araya. Çünkü öyle bir yere geldi ki bugün şimdi bir devrim yapacağız. Burada devrim yapılıyor şimdi. Başlayacağız burada. Şimdi bu ayeti kerime gereği bizim alimlerimiz yüzde doksanı derler ki Hazreti İsa tekrar dünyaya gelecek. Hazreti İsa ölmedi, ruh maal ceset Allah'a çıktı ve tekrar kıyamete yakın gelecek. Hazreti Muhammed'in diniyle sallallahu aleyhi ve sellem diniyle amel edecek ve kıyametin alametidir Hazreti İsa'nın gelmesi diye. Bu ayeti kerimedeki ilim kelimesini böyle yorumlamış alimler. Şimdi sırası geldi, bunu konuşmak mecburiyetindeyiz çünkü bu yanlışı düzeltmek mecburiyetindeyiz. Şimdi arkadaşlar, önce bu bilgi nereden geldi onu söyleyeyim size. Bu bilgi İsrailiyattan gelmedir. Yani şöyle bir konu var. Dinler arasında bir konu var. İyi dinliyorsunuz beni. Nefes almak yok. Nefes yok. Allahu Teala bir peygamberi gönderince ondan sonraki peygamberi göndereceğini ismini vererek o kutsal kitapta zikreder. Bu Allah'ın kanunudur. Örneğin Hazreti Musa'nın Tevrat'ında Hazreti İsa'yı müjdelemiş ve bizim peygamberimizden müjdelemiş. Tevrat'ta peygamberimizin adı Muhammed'dir. Şimdi Alanya'ya gidiyorum. Alanya'daki konferansım yarın Müslümanın şahsiyetini anlatırken o ayeti anlatacağım bak. Bu ayetten başlayacağım orada. Neyse. Şimdi Hazreti İsa'nın İncil'inde de peygamberimizi müjdeledi. Dolayısıyla peygamberimizin İncil'deki adı Ahmet'tir, Tevrat'taki adı Muhammed'dir. Yani bu isimler peygamber doğmadan altı yüz sene evvel, birisi de on iki on beş asır evvel verilmiş. Yani Muhammed ismi, Ahmet ismi Allah tarafından verilmiş bir isimdir. Birisi Tevrat'ta yer alıyor, birisi İncil'de yer alıyor. Demek ki şimdi iyi dinliyorsunuz beni. Konuşmayın arkadaşlar.
Demek ki şu kanun evrensel bir kanun. Allah'ın sünnetullahı, sünnet kanun diyoruz buna. Ne demek o? Bir peygamberi, bir sonraki peygamberi, bir evvelki peygamberin müjdelemesi. Ama o kutsal kitabında müjdeliyor, kendi kafasından değil. Kendi kutsal kitabını Allah diyor ona ki senden sonra şu peygamberi vereceğim. Tevrat'ta da Hazreti İsa'nın adı Mesih'tir. Tevrat'taki. Bunun İngilizcesi Mesaya. Bugün açarsanız İncil'de bunu görürsünüz. İncil'in ayetlerinde vardır bu. Mesaya kelimesi. Tevrat'ta. Kitab-ı Mukaddes'in Old Testament dedikleri, yani eski kitap, eski kutsal kitap dedikleri, yani Tevrat. Şimdi ama ne gariptir ki Allah'ın bu kanuna karşı çıkmış insanlar. Nasıl olmuş? Tevrat'ta ne zaman ki Hazreti İsa geliyor, Yahudiler diyorlar ki biz buna inanmıyoruz. Bu Mesaya değil bu. Yani bu Hazreti İsa değil, Mesaya, Mesih değildir bu dediler. Mesih değil bu. Onlar hala Mesih'i bekliyorlar. Şimdi bak Yahudiler hala Mesih'i bekliyorlar. Hazreti Muhammed geldi aradan gene olmadı. Bakın nereden aldım? Temelden aldım bu konuyu ya. Bu bilgiye hiç kimse sahip değil, siz sahipsiniz. Size veriyorum ya. E bu sefer Hazreti İsa geldi inanmadılar. Hazreti Peygamber geldi inanmadılar. Şimdi şu anda hala Yahudiler Mesaya'yı bekliyor. Yani bir Mesih gelecek dünyaya. İnsanlığı kurtaracak. Kimin fikri, kimin inancı bu? Tevrat'ı değiştirenlerin inancı bu. Yahudilerin inancı bu. Mesih inancıdır bu. Mesaya kavramıdır bu. Tamam mı? Ha. İslam Müslümanlara bu kültürden, İsrailiyattan geçme bir olaydır bu. Ve Müslümanlar buna bir yorum getirdiler. Dediler ki Hazreti İsa gelecek ama Hazreti Muhammed'in diniyle amel edecek. Yani, yanesi şu, Hazreti İsa'nın paletlerini omuzundan sokacak yani. Peygamberlik rütbesini alacak da gelecek. Olacak iş mi bu yani? Doğuştan peygamber olan bir, bir peygamberi nasıl paletlerini sokarsın sen? Sen onun rütbesini nasıl sokarsın? Bu konuşulan lafları görüyor musunuz arkadaşlar? Neler, ne hatalar yapıldı, ne, ne odunlar yıkıldı, ne çamlar devrildiğini. <clears throat> Şimdi bu inanç nereden geliyor? Müslümanlara İs- İsrailiyattan geliyor. Bunu Kur'an-ı Kerim'e nasıl mal ettiler şimdi? Kur'an-ı Kerim'i incittiler. Kur'an-ı Kerim'i incittiler. Şimdi altıncı cüzde Allahu Teala diyor ki ve ma gateluhu ve ma salabuhu velakin şubbihe lehum ayeti var orada.
Onu öldürmediler, onu çarmıha germediler. Velakin şubbihe lehum, şubbihe, şebih kelimesi benzemek manasına gelir. Fakat bunun bir başka manası var, onu düşünmediler. Diyorlar ki Hazreti İsa'yı ihbar eden adamı Allah çevirdi Hazreti İsa'nın şekline. Onu öldürdüler, Hazreti İsa ruh maal ceset Allah'a çıktı diyoruz biz şimdi. Halbuki şubbihe lehum kelimesinin başka bir manası var. Orayı bilmediler. Ne manaya geliyor? Şebehe aynı zamanda zannetmek manasına gelir. Öyle zannettiler. Hazreti İsa'nın öldü diye zannettiler diyor Allahu Teala. Bak şimdi ne kadar mana değiştiriyor işi biliyor musunuz? Su böyle akarken aldık onu getirdik bu tarafa şimdi. Yani ırmak böyle akarken aldık suyu verdik bu tarafa şimdi. Ha, <clears throat> demek ki Hazreti İsa'yı öldü diye zannettiler. Öldürmeye kalktılar. Fakat ölmedi Hazreti İsa. Ve Hazreti İsa kaçtı, eceliyle öldü. Eceliyle. Ruh maal ceset Allah'a çıkmadı. Ruh maal ceset Allah'a çıkmadı, eceliyle oldu. E bunu nereden söylüyorsun hoca efendi? Hangi sözde bunu söylüyorsun? Açıyoruz Meryem suresinin üçüncü sayfasını. Orada Allahu Teala bunu bize izah ediyor. Bitti. Ne sana ne bana, hiç kimseye bunu bilemiyor ki be. İzah etmiş onu Allahu Teala. Sanki de Hazreti İsa'yı biz öldürdük, biz çarmıha gerdik veya bunu, bunu kendisini aldıysa Allah kendisi almıştır. Bunu anlatacak olan Allah'tır. Biz yapamayız ki bu işi. Şimdi bak burada ne diyor şimdi? Dinleyin. <clears throat> Hazreti İsa kendi ağzından söylüyor. Bu onun hadisidir. Bak hadisi ayete çevirdi Allahu Teala. Peygamberlerin pek çok hadisleri Kur'an'dadır. Şimdi diyor ki Hazreti İsa kendi ağzıyla Vesselamu aleyye. Bana selam olsun. Kendi kendine selam veriyor Hazreti İsa. Bana selam olsun. Yevme vulittu. Doğduğum gün ve yevme emutu. Öleceğim gün. Bak öleceğim diyor. Öleceğim. Biz diyoruz ona ölme diyor. Ha bu işe bak sen. Biz diyoruz ona ölme diyor. Ve yevme ub'asu hayya. Ve dirileceğim gün. Arap hocalarla münakaşa ettik İngiltere'de. Dediler ki hoca buradaki emutu ne malum dünyaya geldikten sonra kıyamette ölme değildir. Peki dedim abi bir sayfa çevirelim arkaya. Aynen böyle dedim ha. Hazreti Yahya da aynısını söylüyor dedim. Niye Hazreti İsa'yı getirmiyorsunuz kıyamette dedim. O da aynı kelimeleri kullanıyor burada dedim. Pes dediler hoca. Pes. Pes. Ya dedim böyle olur bu iş. Kur'an bilgisi olmadan böyle olur adam. Kemiklerini kırarlar adamın. Hazreti Yahya da aynısını söylüyor burada. Bak okuyayım size ayetini bak şimdi.
Ve selamun aleyhi. Bu sefer Allahu Teala diyor ki Hazreti Yahya'ya selam olsun. Aynı kelime bak. O diyor bana selam olsun. Burada diyor Allah ona selam olsun. Yevme vulide, doğurulduğu gün ve yevme yemutu, öleceği gün ve yevme yubasu hayya, dirileceği gün. Aynı kelimeleri Hazreti Yahya için söylüyor Allahu Teala. Buna niye demiyorsunuz bu işi dedim. Orada bu yorumu niye yapmıyorsunuz da burada bir sayfa sonra aynı yorumu yapıyorsunuz dedim. Pes dediler, bitti. Tamam dediler hoca, kabul. Daha oraya gelene kadar daha ne ayetler vurdum onlara. Ali İmran suresinde Allah-u Teala söylüyor dedim. İnni müteveffike ve rafi'uke ileyye. Ey İsa, seni öldüreceğim, ondan sonra kendime çıkaracağım seni diyor dedim. Sen buna ne yapacaksın sen? Bu ayete ne yapacaksınız dedim ya. E gelelim Maide suresinin son sayfasına. Orada Allahu Teala Hazreti İsa'ya sorgu açıyor. <clears throat> Allahu Teala diyor ki Hazreti İsa öldüğü zaman ben ona soru açtım. Soru çekmiş ona. Ey İsa, sen mi dedin o insanlara beni ve annemi ilah edinin? Ha? Hazreti İsa dedi Allah, Ya Rabbi, dediysem sen benim dediğimi bilirsin. Felemma teveffeyteni kunte enter rakibe aleyhim. Ya Rabbi, sen benim canımı alırken onlara murakabe ediyordun. Benim dediğimi demediğimi sen bilirsin. Dedi. Şimdi Hazreti İsa kendi ağzıyla söylüyor. Allahu Teala diyor ki seni öldüreceğim, kendime çıkartacağım diyor. Biz nasıl deriz ki Hazreti İsa ruh maal ceset Allah'a çıkmış? Böyle bir sahte bir şey olur mu? Böyle bir sahte bir şey olur mu? Ve o peygamberi getirdiğimiz zaman bu dünya, Hazreti İsa bu dünyaya geldiği zaman peygamberimizin son peygamberliği ne olur? Ne derler sonra bize? Kur'an-ı Kerim'de bu kadar ayeti kerimeyi Ahzab suresinde son peygamber hatemen nebiyin, hatemen nebiyin, hatemen nebiyin deyip deyip duruyoruz. Peygamber son peygamberdir, peygamber son peygamberdir. Hazreti İsa bu dünyaya geldiği zaman da rütbesini mi alacaksın ondan? Peygamberliğini mi alacaksın ondan da? Son peygamber olmaz mı bu sefer? Bu ayeti kerimeye ters düşmez miyiz biz şimdi? Ha bu işi görüyor musun neler yapmışız biz şimdi? Neler yaptığımızı anlıyor musunuz biz şimdi burada? Neler olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu konferansı bir Amerika'da anlatmışım, bir İngiltere'de, bir dersime söylemişim, bir de size söylüyorum ha. Böyle bir, bir, bir arena yapsak da böyle bir vursak böyle bir. Ah. Efendim, şimdi demek ki kısaca özet olarak Kur'an-ı Kerim'de sizi biz gezdirdim. Nisa suresinden, Maide suresinden, efendim Meryem suresinden filan bir vurduk böyle. Vurduk da ne oldu şimdi? Ne oldu şu? Hazreti İsa öldükten sonra Allah'a çıktı. Eceliyle öldü Hazreti İsa. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Kur'an'ın ayetine ters düşemez kimse.
Ve ve ne oldu? Şunu gördük. Biz de Allah'a öldüğümüz zaman Allah'a döneceğiz. Sümme ileyhi turcaun. Sonra Allah'a döneceksin demiyor mu? Küllü nefsin zâikatul mevte sümme ileyna turcaun demiyor mu? O cenazenin üzerine yazılan bezde, beş, yeşil bezde ona döneceğiz. O Allah'a çıktı diyor kelime. Biz Allah'a döneceğiz demektir bu. Eğer kıyamette bir peygamber gelecekse Hazreti Muhammed gelirdi. Yani eğer layıksa buna bir peygamber dönmeye, odur buna layık. Peygamberlerin şahı odur. Peygamberimize de hakaret ettiğimizin farkında değiliz yani. Ha bu aradan yani bu insanlar var ya, bu, <laughs> bu bilgileri bize yanlış verenler var ya. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi buradaki kıyamet ilmidir manasında Hazreti İsa'nın geleceği manasında değil o. Kıyamet bilgisine sahip olan bir kişiydi o. Ve Allah-u Teala devam ediyor. Sakın ha o kıyametten şüphede olmayın. Kıyametten şüphe etmeyin. Vettebi'un, bana tabi olun. Hâdâ sıratun müstakim. Bu doğru yoldur. Şimdi o konuyu anlattık, bittik o konu. Hazreti İsa konusu. Bu ayeti kerimede arkadaşlar iki büyük kavram var. Bu iki büyük kavram sırat-ı müstakim denen Allah'a giden yolun e, kilometre taşlarıdır. Bunlardan bir tanesi ahiretten şüphe etmemek, şüphe, şüphesizlik, şüphe etmemek. Birisi de Allah'a tabi olmak. Bu iki şey sırat-ı müstakimi oluşturuyor. Doğru yol budur diyor Allah-u Teala. Sırat-ı müstakim budur. Size sorsalar ihdine sıratal müstakim nedir? Diyoruz ya hani Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Bu sırat-ı müstakimin